Ralli de karısıyla mitinge katıldı. HDP bayrağı salladı, PKK'nın zaferini yaptılar. Meydanda 11 bin kişi vardı. 10 bin kişinin Selo o özgürlüğü bağırdı dedi. Adalet ve Kalkınma Partisi İstanbul 2. Bölgesel Aday Yardımcısı Soylu, Şişli Gölova Kadınlar Derneği, konuşmasında kahvaltı programının üyeleriyle bir araya geldi ve muhalefeti hedef aldı. Soylu dün Van'da CHP tarafından düzenlenen mitinge dokundu. Gördün dün Van'da bir miting vardı. Bu Bay Kemal Van'da bir miting düzenledi. Mitingde karısıyla ralliye katıldı. HDP bayrağı salladı. PKK'nın zaferini yaptılar, 1000 kişi Selo'ya özgürlük diye bağırdı. HDP üyelerini orada topladılar. Bir dizi kendi parti üyesini topladılar. Yeterli değildi, diş, kan, kan Öcalan sloganlar attı. Şimdi ne olacak eğer Pojerte'ye gelirlerse açıktır. Soylu, Van Rallisi'ndeki bir grubun Tayyip Erdoğan'ın gitmesi gerektiğini ve devam ettiğini söyledi. Neden Tayyip Erdoğan'ı istiyorlar? Çünkü Tayyip Erdoğan Türkiye'nin tam 100 yıllık altyapısını hazırladı. Türkiye'yi neden bağımsız bir ülke haline getirdi? Şimdi 15 Temmuz'da başarılı olamadık, Tayyip Erdoğan gidecek, 15 Temmuz'da olanlar, FETÖ'cüler tekrar Türkiye'nin başına getirmeye çalışıyor. Bir terör devleti kurmak, Hatay, Gaziantep, Kilis, Şanlıurfa, Akçakale tekrar alanıyor, Türkiye'yi bir terör esiri haline getirmeye çalışıyorlar. Soylu, Tayyip Erdoğan git, aileyi dağıtmayı söyleyenler, LGBT'yi Amerika ve Avrupa'yı iddia ederek Türkiye'ye getirme baskısı ile, reklam panoları burada, belediyemenin Bay Kemal'ın reklamlarında durur Türkiye'de cinsel yönelim.